Patellofemoral ağrı sendromu dizin ön bölgesinde ağrı ile karakterize bir sendromdur. Özellikle genç popülasyonda ve sporcularda dizin en sık görülen problemlerinden biridir. Hastalar tarafından semptomlar özellikle dizler bükülü uzun süreli oturduktan sonra ayağa kalkmada zorlanma, merdiven inme ya da çıkmada zorluk, uzun süreli çömelme ve diz kapağı çevresinde ortaya çıkan ağrı ile tariflenmektedir. Birçok faktör bu ağrıya neden olabilmektedir. Bu faktörlerden bazıları X bacak, O bacak, eklem laksitesi, sporcularda uygun olmayan zeminlerde yapılan yoğun antrenmanlar, aşırı yüklenmeler, sıçramaların olduğu spor dallarıyla uğraşan sporcular gibi çeşitli nedenlerle karşımıza çıkabilmektedir. İlk egzersiz bir foam roller kullanarak evde kolayca yapabileceğiniz bir gevşeme egzersizi. Uyluk dış tarafında bulunan kas grubu foam roller üzerine gelecek şekilde roller üzerine yan yatıyoruz. Yattığımız taraf dirsek ve zıt taraf bacak yer ile temasta. Hazır olduğumuzda yavaşça kalçanın biraz aşağısından diz ekleminin üzerine gelmeden kayma şeklinde uygulamayı gerçekleştiriyoruz. İkinci egzersizde yine foam roller kullanıyoruz. Uyluk ön tarafındaki kas grubu foam roller üzerine gelecek şekilde yüzüstü uzanıyoruz. Foam rollerınız bizimki gibi büyükse her iki dizi aynı anda yapabilir ya da tek tek uygulayabilirsiniz. Dizler hafif bükülü, dirsekler yerden destek alarak küçük küçük kayma şeklinde uygulayabilirsiniz. Üçüncü egzersiz, sırt üstü yatış pozisyonunda diz düz ve ayak parmakları dışarıyı gösterecek şekilde başlangıç pozisyonu alıyoruz. Diz düz şekilde bu pozisyonu koruyarak yavaşça bacağımızı kaldırabildiğimiz kadar kaldırıp son noktada 1-2 saniye bekleyip tekrar başlangıç pozisyonuna geri dönüyoruz. Dördüncü egzersizde bir basamak, step tahtası gibi bir ekipmandan yararlanıyoruz. Bu egzersizde bir taraf topuk yavaşça basamağın dışına değmeye çalışırken diğer diz tahtanın üzerinde hafif bükülü pozisyonunu korumalıdır. Mutlaka dikkat edilmesi gereken kısım egzersiz sırasında dizin sağa ya da sola dönüşü çok fazla olmamalıdır.